Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren Alaca. Bugün sizlerle birlikte veteriner oldum. İki çekiyoruz. İlkini çok sevdiniz. Biliyorum, ben de çok sevdim ve dedim ki bunun ikisini artık çekeceğiz. Ve bugün yanımda mükemmel bir konuğum var. Tatlı mı tatlı, ballı mı ballı. Dedik ki insanlarla uğraşamıyoruz artık, yeto. Biz de dedik yeni şeylerle uğraşalım. Merhabalar.
Yetti insanlardan sıkıldım ha.
Değil mi kanka, yani artık yoruldum ya.
Gerçekten baş edilmiyor.
Ne yapacağız böyle?
Hayvanlarla ilgilenirsek en azından insanlardan uzak kalmış oluruz. Bu yüzden güzel.
Doğru.
Bu arada merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bir giriş yap sen de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaren Alaca ile birlikte veteriner oluyoruz. Çok severim hayvanları. Gerçekten.
Ben de öyle. Sevmesini seviyorum kanka. Ama burada işler değişiyor. Burada çünkü sana hemen saldırabilir, ısırabilir.
Onlar işte riskli. Ona bak, çok riskli.
Evet, riskleri bu arada ben yaşadım. İhtimalimiz var yani yüzde elli paramparça olabiliriz. yüzde elli hiçbir şey olmaz. Olsun, onlar da bir can.
Neyse, gelecek olan hayvanlardan gelsin.
Ya bir şey değil mi? Benim bugün hissiyatım gerçekten çok sakin. Bir şey olacağını düşünmüyorum.
Kanka o havadan dolayı.
Diyorsun.
Aynen.
Evet bu arada.
Hayvan yine aynı hayvan.
Her an ısırabilir yani.
<laughs>
<laughs> Ama olsun. Sonuç olarak neyi düşünürsek onu çekiyoruz. Ne istersek o olur. Kötüyü düşünmeyelim, kötü olmasın.
Bence, bence de, bence de. Ben eminim hayvanlar bizimle çok güzel bir bağ kuracak. Bizi sevecekler, hırçınlaşmayacaklar, uslu duracaklar.
Keşke bütün kediler... Be! Be!
Bırakın lan beni neler.
Ama bir şey değil mi? Ben gerçekten hep veteriner olmak istemişimdir küçükken. Baksana. Neydi? Bir tane şarkı vardı.
Burada savaş çıkmış, iç savaş.
Bir şarkı vardı Hadise'nin. Kim bilir zehirli dudağında. Yani gerçekten kim bilir zehirli dudağında. Buradaki tırnak izleri, buradaki yaşantıyı düşünebiliyor musun? Kanka baksana.
Demek istemiyorum.
Yakın çekim alabilir miyiz? Hani bu...
Şöyle bir tırnak çizme, anladınız mı?
Peki sen bu sesten gıcık kapıyor musun?
Yo, ben tırnak kullandığım için daha çok seviyorum.
Niye olmuyor?
O bu ince tiz sesi diyorsun değil mi?
Da ben göreceğim seni.
Böyle demir, kaşık gibi bir metal.
Ya yapmak istiyorum ama olmuyor şu an.
Kanka ne yapayım sana, demir metal mi bulayım?
Ne yapıyorsun?
Deniyorum.
Neyi deniyorsun?
<laughs> Senin sesi çıkarmayı.
O zaman biz Müge Hanım'ı çağıralım istersen.
Müge Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Gelin gelin gelin. Öncelikle bize bu yolda önderlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İkimiz de çok gerginiz, bayağı gerginiz. Biz yani buraya bakınca biraz korktuk.
<laughs> Burada burada bir takım yaşanmışlıklar oldu.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Ee, yani her kedi çok ponçik olmuyor.
Doğru. Bizim zararımız olur mu peki bu durumdan?
Zannetmiyorum.
Değil mi? İyi, güzel. O zaman ne yapalım?
Evet.
Yavaş yavaş başlayalım.
Ben bir şey soracağım. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Benim toplamda on yıl oldu.
on yıl. Kaç yaşındasınız?
Hmm.
otuz yedi.
<gasps>
yirmi dört yirmi beş diyecektim, yemin ederim.
Yemin ederim on yedi, on sene deyince şimdi okudu, çalıştı, öğrendi.
Gerçekten.
on sene toparlayamadım.
Evet, evet. <laughs> İnanmıyorum.
Hoşuma gidiyor.
Köpek gelir mi?
<laughs>
Allah bilir.
Göreceğiz.
Randevumuz da yok ama acil gelebilirse devam.
Allah bilir. Hı hı. Kedimiz var o zaman bugün.
Kedilerim Allah.
Olur. Kedilerimizi de çok severiz. Köpeklerimizi de hiç fark etmez. Ama ben şuradaki tomografi midir? Neydi?
Röntgen bu.
Röntgeni çok merak ettim. Köpek mi?
Bu kedi.
Aa, ben köpek dedim. Ama biraz köpeğe benziyor gibi.
Hayır, kedi. <laughs> Yok, kedi o.
Evet kedi bakalım hadi, nerede kedi? <gasps> Bu ne?
Kanka.
Küçücük.
Ama çok tatlı bak. Allah.
Kedilerim aklıma geliyor böyle. Çok heyecanlandım, hadi kedi gel.
Değil mi? Okey, o zaman ilk hastamızı alalım. Şimdi muayenehaneye geldik. Feride hala incelemeye devam ediyor. Böyle bir yerdeyiz.
Burada yapabilirsin.
Alanımız değişti. Daha geniş, daha ferah, daha ışıklı ve seni tam sorgu odasına oturtabileceğim bir yerdeyim.
Ben bir şey yapmadım doktor.
Hesap ver.
Doktor beni.
<laughs> Doktor Allah seyretti. Demek ki doktor olacağız ileride. İlk hastamız geldi.
Lütfen ben eldiven takmak istiyorum.
Evet, ben de istiyorum. Birazcık profesyonelleşelim.
Medium mu small mu? Getirin o çocuğu bana.
Geldi bak. Bak burada kim var? Cinsimiz neydi?
Evet.
Scottish Fold.
Scottish ne işe yarıyor acaba?
Kanka bu ne biliyor musun?
Kanka nasıl sünmüş? Hayvanlar otomatik gerginleşiyor bence bu ortama girdiğinde.
Tabii ki de çünkü ha aynen bunu görüyor ya. Ortamı bakıyor, ben nereye geldim? <laughs> Ve gergin bir ortam. Burada çok fazla koku var bizim alamadığımız, onların aldığı.
Aslında bizim hayvanımız olmasa biz de o kokuyu alırız.
Tabii canım. Tarçın mesela ben getiriyorum bazen veterinere. Deliriyor. Beni hiç tanımıyor bile korktuktan sonra. Bak, hala takıyorum. Bir saat oldu.
Bravo.
Parmaklarım küçük müydü benim bu kadar? Fluffy'yi nereden açıyoruz?
Şuradan galiba ya da diğer taraftan.
Diğer taraftan.
Hayvanı çok sarsmadan, rahatsızlık vermeden.
Aynen yavaşça açalım Feride Hanım. Bugün hemşireyiz, veterineriz bugün. Ne düşünüyorsun?
Bize arkasını dönmüş.
Aşk, ay ödü patladı, ben de korktum. Fluffy. Aa.
<gasps> Kanka.
Fluffy sakindin hani sen. Ha, şunu oradan çek kanka.
Şurada mı?
Çek.
Kanka benim tarafımdan açılıyor ya.
Gel gel gel. Hepsi açılacak şimdi. Hiçbir şey kalmayacak. Fluffy özgür kalacak şimdi. Hazır mısın? Fluffy ne oldu?
Kanka üstümüze üstümüze atlamasın.
<laughs> Sev bakayım. Sakinleştirelim ilk önce onu.
Merhaba.
Merhaba bebeğim. Ne haber aşkım?
Eldivenden dolayı mı böyle oldu acaba?
Hı hı, büyük ihtimalle. Zaten gergin ya şu an.
Aşırı sakin bir kedi.
Ah aşkım.
Bir de cins bir kedi.
Fluffy bak. Gel gel. Ya biliyorum ben senin ne sevdiğini kızım. Gelsene.
Kanka çok gergin ki şu an.
Benim bile yiyesim geldi bu koku. Kız yesene. Fluffy. Aşkım.
Aşkım burada sana bir şey yapmayacağız.
Aşkım. Ye bakayım.
Tamam mı?
Ye bakayım aşkım.
Dilini bile çıkarmıyor. Kanka çok sinirli bak.
Mm-mm. Fluffy. Ay korkma annem ya. Aşk.
Aşkım. Gerginlik sağlamana gerek yok, tamam mı aşkım?
Çok korkuyor. Gerginlik sağlama.
Tırnaklarını çıkarma.
Ben iki dakika bir kolye değişikliği yapacağım çünkü mikrofonumdan sesimi rahat duyamayacaksınız. Ayça hemşireyi mi çağırsak?
Mırlıyor şu an.
Hamırlıyor mu?
Mırlıyor mu, kızıyor mu?
Hayır, kıssaklar.
Hmm yap.
Aa, Ayça hemşireyi çağıralım. Ayça hemşire bakabilir misin?
Ah pardon, çok özür dilerim. Biz bayağı gerildik, alamıyoruz şu anda. O da korktu ama muayenesini de yapmamız lazım. Verdim.
Burada biraz şey yapabiliyorlar. Hani farklı kokular duyuyorlar.
Evet, zaten geldiği gibi direkt burnu hareket etti yani. Sürekli her yeri kokladı böyle.
Şöyle genel muayenesini yapalım mesela. Gözlerimizde hafif akıntı var. Evet, biraz korkuyor ama gayet sağlıklıyız.
Sen niye böyle duruyorsun?
Değil mi? Baksana nereye konsak öyle kalıyor hayvan. Kaldırabilir miyiz acaba? Fluffy ne bir şey de bu celal.
Hayvan kaçıyor kanka.
Hadi gel senin kulaklarını temizleyeyim ben. Hayır, hiçbir şey yok burada. Gel bak şimdi böyle sileceğiz. Bak bak, çok kirlenmiş kulakları.
Mis gibi oldu Fluffy.
Gel bak bak, gel gel kilona bak. Korkma korkma. Hadi kilomuza bakalım gel.
Hmm, hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı.
üç kilo üç yüz doksan.
Kilomuz iyi. Bunu kaldırayım mı?
Olur. Tırnaklarını keselim mesela.
Şunu da alsana.
Sıcak.
Wow.
Hiçbir şey.
<laughs> Wow.
Aslan gibi kükürüyor resmen kedi.
Bak gördün mü? Bu kadar.
Ben bir de şu gerçekten kesimleri izleyemiyorum.
Şimdi iğneni yapalım.
Bir köpekte ben <laughs> şahit olmuştum o ana kanka.
Kanka ben çok gerildim ya.
Bir çığlık attı kanka.
İğne miğne.
Evet.
Yüzümden ifademden bellidir, anladın mı?
Evet evet, gerginliğimiz gerçekten.
Bir de bu cins, anladın mı kanka?
Sakinleş artık.
Tekir gelirse biz bittik.
Ama olsun, ben tekirlerle konuşan kadın.
Tamam.
Ona fısıldayacağım ve o rahatlayacak. Aşkım biliyorsun yedi tane kedim vardı benim.
Hadi gel şimdi de iğneni yapalım.
Eyvah.
Allah. Nasıl tutacağım?
Hareket etmesin diye.
İlk sen tut.
Şöyle, şöyle tutsanız yeter.
Şöyle mi tutayım?
Aynen, aynen. Çok hareket etmiyor zaten.
Bu ko
Sana çok uslu.
<laughs> Sakin ol. Sakin ol.
Tamam, bitti.
Sakin ol.
Bitti, bitti.
Bu korkumu aşınca ben de yapacağım.
Kurban olurum.
Tamam, bir de damla yapacağız ona. Dış parazit damlası.
Uf, ona bir mama.
Tamam, hadi gel bundan yiyelim bak.
Ye bakayım kızım.
Evet.
Ye bakalım kızım.
Sakin ol. Şimdi orasını ellemememiz gerekiyor değil mi?
Yemiyor da.
Evet, bu enseyi aynen iç ve dış parazitini yapmış olduk.
Damla yaptığımız için.
Bizimle hiç barışmayacak.
Sakin ol.
Fluffy bugün bizimle hiç barışmayacak. Gel kızım.
Gel çantana koyalım seni.
Gel.
Hadi.
Gel.
Ya seni var ya yerim ya. Bak hala gırlıyor hala.
Telefon. Ya ben de bizim
Neyse paketliyoruz ama. <laughs> Bitti bitti.
Bitti gel. Aferin sana.
Şaka bir yana gerçekten sakin bir hastaydı.
Yine sakin de evet.
Değil mi?
Yani diğer ben bazen videoları izliyorum, tamam mı? TikTok'ta önüme düşüyor. Kedi böyle kanka.
Kanka içinden canavar çıkıyor hayvanın. Şu kadarcık hayvanın içinden canavar çıkıyor. Götür bakalım hastamıza.
Tamam mı? Gel bakalım. Kedimizin işlemleri tamamlanmıştır. Görüşmek üzere.
<laughs> Şimdi hazır mısın diğer hastamıza?
Evet.
O zaman gelsin.
Yaren beni güldürüyor da. Ne olur GoPro'daki kaydı koyun buraya.
Şimdi kendime baktım ya GoPro'dan. Aynaya gidemedim, ne var? Aa geldi.
Lütfen. Aa, sen küçüksün.
Yavrum. Nerede bizim yaş mamamız?
Kanka bak, bu tuttuğumuzda hasar vermiyor.
Evet, bunu hiçbir şey yapmıyor.
Evet evet bu sakin. Aa.
Bu hiçbir şey yapmıyor. Ay, bu gözler, bu güzellik şaka mı yahu? Aa, iki kişiyiz.
Merhaba.
O zaman gel gel.
Sen benle misin?
Gel onları bir alıştıralım kendimize.
Minik.
Küçükler ya, daha rahat sevebilirim. Ay korku...
Kanka bu biraz hırçın galiba Yaren.
<laughs> Elim patladı mı? Ha.
Yaren bu hırçın.
O zaman yavaştan.
Tamam. Aşkım iğne yok. Öyle söyleyebilirim. Kalbi nasıl atıyor?
Benim kedim şu an çok relax. Mükemmeliz. Muayene edelim seni aşkım. Olur mu?
Ama bak onun kulakları dik. Az önce gelinki gibi bununki yatık.
Şimdi ilk önce aşkım kulaklarını temizleyelim. Gel bakalım.
Tamam tamam.
Bakalım kulaklarına. Temizmişiz aşkım. Ay ben bunu eve götürsem ya.
Alsana.
Eve götürsem ya ben seni.
Çok iyi.
Olmaz mı? Benim bu arada kedilere ve tüye alerjim var biliyor musun? Hadi bakalım Ferideciğim tut aşkım. Bak nasıl kokluyor meraklı. İlk önce kulağımızı temizleyelim.
Ha, kulak temizleyeceğiz aşkım. Bir şey yok.
Evet. Mis gibi olduk.
Aferin sana.
Aferin sana annem. Oo böyle masaj, masaj, masaj. Oo, gözler kapandı. Keyifler yerinde.
Aferin.
Masaj.
Tamam.
Hı, bu da temizlendi. Bakalım.
Sakin ol bakalım. Tamam bak çok meraklısın.
Hı. Aşkım bak bakalım yukarı. Kapa bakalım gözü. Hı, tamam.
Aferin sana.
İyice temizledik. Oh aferin sana.
Bebek gibi oldun.
Tamam temizlendik. Başka neyimiz vardı? Aşımız var mıydı?
Buna yok diye biliyorum ben.
Aşı varmış. Şu, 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 şu güzellik şaka mı?
Patilere bak patilere.
Ben kulaklarını temizledim. Gözlerini de temizledim.
İlk aşısını yapacağız.
Aynen öyle.
İlk aşısı.
Evet.
Allah.
Karma aşıyla başlayacağız.
Feride. Yiyeceğim, yiyeceğim ya. Beni kokluyor, beni kokluyor. Eve götüreceğim seni. Sen bizimkilerle iyi anlaşırsın aslında.
Allah'ım. Ben gerildim biliyor musun?
Ama bir şey söyleyeyim, çok normal, rahat yani. Hiç gergin değil.
Değil mi? Az önce gelen kalp atışı bile hızlandı.
Çünkü büyükler yaşıyor, yani yaşamış kanka. Travmayı görmüş. İğneleri yemiş.
Diğerinin ilk aşısı mı acaba?
Aynen bu ilk karma aşısı olacak. Zaten daha minicik bebeğimiz.
Sen zaten her şeyi kokla, ye.
Uh.
Ben de senin o suratını yiyeyim, olur mu?
Çok güzel.
Hayır, hiç anlamadı ki zaten.
Hah, iyi bari. Aşkım bak.
Tamam, tamam, tamam.
Bak.
Bak, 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 bak mama.
Gel bakalım sana ne getirdim. Bak burada. Yiyor.
Afiyet olsun.
Yiyor yiyor.
Dile bak.
<laughs> Şimdi bütün mama yedin. <laughs> Hiç bırakmadın içinde. Teşekkür ederiz. Sen.
Artık seni teslim edelim bence, değil mi?
Aynen. Peki kardeşini getirir misin bize?
Aşkım benim. Getiririm tabii ki. Bakın bak, iyi bakın, bunun kulakları dik, onunki küçük.
Teşekkür ederiz.
Gel bakalım. Hadi gidelim. Oo, tırnaklar çıktı.
Tamam, onu sakinleştirelim.
Hop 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 hop.
Merhaba. Merhaba aşko. Güzellik. Gerilme bakalım, gerilme.
Bu kedimiz hiç aşı oldu mu? Aa, bu da olmadı.
Aa.
Biraz korktuk değil mi?
Evet, o gergin. Aynı az önce gelen kediye benziyor.
Tamam.
Gel bakalım. Gel aşkım. Tut aşkım onu buraya.
Hadi bakalım. Gel. Kulakları temizleyelim. Bunda hiçbir şey yok. Şımarma.
Hiçbir şey yok. Masaj.
Kalbi nasıl atıyor?
Bu arada gerçekten kediler kulaklarından masaj yapılmasından hoşlanıyor kanka. Deli gibi hoşlanıyor. Bak bir gün dene.
Değil mi? Bak şurasını şöyle olduğunda benim kedilerim direkt kulaklarını düşürüyor, uyuyor.
İçini falan kaşıma. Gel bakalım. Masaj, masaj, masaj. Şimdi sıra gözlerde. Gözlerimiz nasıl bakalım?
Sağ gözümüzde birazcık çapak var.
Şurata bak, tamam. Şimdi ben pamuğu getiriyorum.
Bunu, bu çok hızlı uyuyor.
Sen yapmak ister misin gözlerini? Al bakalım. Hadi gözlerini temizleyelim bu güzelliğin.
Uy. Gel bakalım.
Keşke bütün kediler...
Kanka tutsana ya. <laughs> Gözümü temizleyeceğim.
Ne yaptı?
Sadece de korktu, kafasını çekti.
Ha. <laughs> Çünkü ben de çok korktum bir an. Hayır hayır aşkım, hayır hayır hayır.
Ay dursana. Tamam, bu kadardı.
Korkulacak hiçbir şey yok. Şimdi kalbini dinleyelim. Hazırda takmışsın.
Dinleyelim.
Ne ara taktın stetoskopu bilmiyorum ama.
An içinde.
Değil mi? An içinde.
Senin kalbini dinleyebilir miyim ilk?
<laughs> Şipşak. Dinle bakayım.
Nasıl? Atıyor mu kalbim?
Ben de dinlemek istiyorum. Koy bakayım. Yok, atmıyor kalbin.
Ne? Ne?
Yok. Feride öldü galiba. Bile bile yandı yürek. Tamam o zaman. Şimdi bence Müge Hanım'ı da çağıralım. Bu kedimiz ilk defa aşı olacak ve gergin bayağı. Hadi rica et bakalım.
Müge Hanım, acaba bu sefer kediyi siz tutabilir misiniz? <laughs> Lütfen.
Şimdi ilk aşısı olacakmış ve aynen.
Bir de diğerine göre bir tık gergin.
Tamam.
Biz de biraz <laughs> korktuk açıkçası.
Tamam. Gel.
Doktorumuzu da çağıralım. Hemşiremiz, doktorumuz.
<laughs> Veteriner olmak için kaç sene okumam gerekiyor?
Beş.
Beş sene. O zaman aşımızı yapalım.
Yapalım, izleyelim.
Evet, biz izleyelim.
Tamam.
Aa, hissetmedi. O zaman ona bir ödül yapacağım. Ödül vereceğim. Gel bakalım. Sen seviyor musun bunu?
Büyük olan niye yemedi acaba?
O dediğim gibi o görmüş doymuş kanka artık. Yani bunlar gözünü kandırmıyor onun. Bir şey diyeceğim. Sesini alıp... Dur şuradan alabilirim. Ben şimdi. Bir de benim tarçın kedim konuşuyor kuşlarla.
Yok.
Kuşu görüyor camda kanka. Ne diyorsun yani? Madem konuşuyorsun, <laughs> ben benimle niye konuşuyorsun? Ne yapıyorsun kız?
Bugünkü dersimizde Yaren Alaca, İnsanlar, hayvanlar ve varlıklar olmak üzere üç çeşit var, tamam mı?
Ha. Tamam.
İnsanlar kategorisinde biz bulunuyoruz.
Evet.
Hayvanlar kategorisinde hayvanlarımız bulunuyor.
Evet.
Varlıklar kategorisinde iç dünyada yaşamasını istemediğimiz insanlar bulunuyor.
Aha, varlık diye mi adlandırıyoruz?
Evet, varlık. Mesela hayvan üzerinden örnek vereceğim ama bu varlık olduğu için çeliştirdiğimizde ortaya bir sığır çıkıyor.
Hı hı. Sır.
Bu kadardı.
Bu öğretici ders için çok teşekkür ederim. Ufkum açıldı.
Ne demek? Ben kedimizi götürüyorum, teslim ediyorum.
Diğer hastamız gelecek.
Gel aşkım.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ay bebek, bebek, bebek.
Benim de köpeklerim var biliyor musun? Yerim seni. O anlamda yemem.
Bu köpüşümüz de genel bir kontrole gelmiş anladığım kadarıyla. Bakalım kulaklarına, bir gözlerine bakalım.
Ama siz bize eşlik edin lütfen.
Senin yüzünü yiyeyim ben ya.
Tamam peki, ben sizinle dururum. Masada çok durmak istemem zaten.
Ha.
Ha.
Ne haber? Kaç yaşında?
sekiz.
Hey, sen sekiz yaşındasın.
sekiz dokuz arası.
Boyu büyüksün sen.
Aşkım. Maşallah sana. Sen ne güzel bir köpeksin. Sen ne tatlı bir şeysin öyle. Aa, hoş geldin. İyi. Arkada Yiğit geldi bir anda. Bu işte arkadaşlar. Burası paramparçaydı. Köpek ısırdı, dikiş atıldı.
Kanka arkadan bir elini uzat.
Kötüydü bayağı.
Direkt çekersin zaten kucağında.
Kanka.
Ben güvendeyim.
Ya sizi ısırırsa?
Elleyebilirsin.
Merhaba canım.
O ben sanıyor şu an seni.
Oy.
Çok gerginiz.
O zaman onun kulaklarına mı bakalım şu an?
Bakabilirsin. Hiç merak etme benim.
Bebek.
Benim.
Bebek. Evet, kulaklarımızda hiçbir şey yok. Tertemiziz.
Ötekine de bakalım.
Bakalım. Oy bebek yahu. Bakalım. Bu da tertemiz.
Canım senin.
Tertemizsin sen. Senin neyine muayene yahu? Neyine muayene? Ya şu surata bak, bu ne böyle?
Sen ne kadar güzel bir şeysin. Biz kaçırdı.
Peki Chihuahuaların ömrü ne kadar oluyor?
Ortalama on beş on altı.
sene.
Hmm.
Adı neydi?
Juju.
Juju.
Juju. Aa, ben de bunu şu an söyleyeceğim. Siz Cuma izleyeceksiniz ama Jeju Adası'na gideceğim arkadaşlar yakında. Jeju Juju deyince bir anda aklıma geldi.
Hadi bakalım. Juju.
<laughs> O zaman bu köpek ben yapamam. Kulaklarına baktık. Ben
Yani şu an göstermiyor ama Müge Hanım tuttuğu için bize bir tepki vermiyor. Az önce arkadaş elini uzatmaya kalktı gördüğü halde.
hmm.
Direkt saldırıyor. Direkt.
Bayağı gerginiz. Ben bir tekir gördüm. Diğer hastamız sanırım tekir bir kedi.
Bize şu eldivenlerden versinler. Büyük yok mu şöyle çırmalamasın diye.
Alacağız alacağız. O zaman diğer hastamız.
Gelsin.
Buradan dişini geçiremez herhalde.
Yok kız.
Değil mi? Emin misin?
Geçiremez geçiremez. Sallama, tüy çıkıyor.
Evet, her taraf tüy oldu.
O zaman kedimiz gelsin mi?
Gelsin gelsin. Oo.
O o o o o. Merhaba.
Aşkım, aşkım.
Ama siz bu kadar nasıl yakın davranıyorsunuz?
Sevemiyorum ben.
Alışım ona.
Ben tutayım aşkım, sen kulaklarını temizle.
Ben.
Evet, ben tutacağım.
Ben kulak temizleyemem onu nasıl? Aa.
Gel.
E, Allah Allah.
Alayım. Sen gel bakalım. Şimdi bende bir deli cesareti var şu an. Tamam. Hadi şey yap, kulaklarını tutuyorum.
Kanka nasıl temizleyebilirim?
Aşkım tutuyorum. Heh.
Aşkım korkma, tamam mı bak?
Zaten sakin bir kedi şu an. Sadece inmek istiyor.
Hey, kulaklarını yatırdın.
Aşkım. Adı neydi? Cabbar.
Yaren ön patilerini serbest bırakıyorsun ve üstüme atlarsa kaçarım.
Gel aşkım. Tamam hadi. Tamam. Ben onu tuttum. Kanka normal bir tekir değil bu. Kaç kilo biliyor musun sen? Zaten bu ellerindekiler ağır.
Aşkım. Ne yapıyorsun?
Aşkım.
Sen benim küçük sarı kedime benziyorsun Mars'a.
Evet, aynı tarçına benziyor benimkine de. Gözlerinde bir şey var mı? Onu da temizle. Baksana şuna, bak şuna. Ben bazen tarçınla miyavlaşıyorum. Bana cevap veriyor miyavlayarak.
Ben de, ben de Maya ile yapıyorum ama. Ben direkt Maya ile konuşuyorum bence.
Tamam. Tamam aşkım.
Aşkım gözlerini temizleyeceğim, gel.
Hı, hı, iyice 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 iyice.
Oo.
Oraya da.
Dur bakalım. Tamam, tamam.
Tamam, bitti aşkım. Kız mıydı peki? Kız. Kız Cabbar. <laughs> Adını kim koydu senin? Mis gibi kız oldun Cabbar.
Tamam.
Maması. Aa bak, mama uzatıyorlar. Onun maması varmış. Ama yaş mama yemiyor diye duyduk.
Gel bakalım. Ops.
Yiyor mu? Aa. Yere koy belki yer. Ne oldu aşkım? Gerçekten hepsi çok geriliyor burada.
Ben şu an eldiveni çıkaracağım.
Kanka bu kedi var ya, sakin olmasa asla tutamayız biz bunu iki kişi. Asla yani.
Aşkım.
Baksana şuna. Bunun kadar. Bunun kafam kadar zaten. Ay şunun yüzüne bak. Senin dilinin yüzünü yesinler.
Kucağıma almayı denesem ne yapar bana şu an?
Hiçbir şey yapmaz diyorlar.
O zaman tamam mı işlemi?
Tamam, işlemimiz tamam.
Hı? Gel aşkım.
Ne ya?
Tamam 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 tamam. Hoppa çok büyüksün.
Of.
Gel bakalım.
Maşallah.
Tırnaklarını geçirme bana. Memnun olmadık.
Ne demek memnun olmadınız? Daha ne yapalım?
Bu ne biçim bir işlem?
Daha ne yapalım?
Allah Allah, rahatsız oldun değil mi? Bir daha o masaya koymayacaksın bizi. Bir şey yok. Gidiyoruz, gel. Evet.
Şimdi sırada benim çok heyecanlı olduğum bir hasta var.
En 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 topu geliyor şu an.
Yiğit'in kedisi geliyor arkadaşlar.
Sesi zaten başta konuşurken az az böyle arkadan duymuşsunuzdur.
Yiğit Bey, bekliyoruz sizi.
Oo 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 oo.
Adı köpek mi?
Köpek.
Kaç yaşında köpek?
üç, dört, dört yaşında.
Üç. Onun kulaklarına bakalım hemen.
Gözlerine bakabilir miyiz Yiğit?
Sadece aşımız kaldı şu an. Aşısını nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hoş geldiniz. Sen bizi görünce bir delileniyorsun ya.
Aşısı hazır.
Beni şimdi ya parçalamış. <gasps> Aşısı hazır kanka.
Kanka.
<laughs> Yaren.
Ben gerçekten çok gerildim bu videoda.
Sen var ya sen.
Yanağını sıksana bir. Bak hiçbir şey
Yana.
Ya cırmalarsa?
yapmam. Hiçbir şey yapmam.
Uy.
Nasıl sıkacağım ayol? Oha!
Bakayım.
Hiçbir kedi de göremezsin.
<laughs>
Lopet ben bunu sıka sıka.
Nasıl ya? Oha, et bu. Bu nasıl bir et?
Hmm.
Ay yanak gibi, inanmıyorum. Nasıl oluyor bu?
Ben yaptım.
<laughs> Şaka.
Ben yaptım diyor bir de.
Biz ne yaşadık?
Şimdi bence masamız çok fazla tüy oldu. Masayı bir temizleyelim.
Evet. Dün scooter'la yürü- şey yapıyordum. Scooter'ı sürüyordum. Bir şarkı söyledim ve şarkıyı söyledikten beş saniye sonra yere düştüm. Vıttırı vızlık adamlar. Temiz sandık poz çıktı.
Vıttırı vızlık adamlar.
Vıttırı vızlık adamlar. Bu arada gerçekten yaşadım bunu. Vıttırı vızlık dedim. beş saniye sonra lak diye bir düştüm kanka.
Senin bu düşüşler hiç hayra alamet değil bak.
<laughs> Evet, evet. Bak nasıl temizliyorum ama. Tertemiz.
Kanka şurayı da lütfen.
Ay onu görmedim. Bizi kliniğini açtığı için Vet Zone ailesine de buradan çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir deneyimdi.
Benim için de gerçekten.
<laughs> Aynen kanka.
Gerçekten.
Çok iyi deneyimdi.
Süper ya, anlatabiliyor muyum?
Çok güzel ya.
Anlıyor musun beni?
Videonun sonuna geldik Ferideciğim.
Evet geldik. Gerçekten yorgun bir gündü ki bunu uzun süreli yaptığımı düşünürsem bünyem dayanmaz.
Bayağı yorucu. Evet, bayağı yorucu bir iş gerçekten.
Gerçekten her işin zorluğu var ya.
Ve gerçekten ben yorulmuş gibi hissediyorum.
Bir de şey sadece hani vücut olarak, fiziksel olarak da değil, psikolojik olarak da yoruyor hayvanlar.
Evet. Aynen. Hani bir anda böyle saldırabilir hani ve benim gerçekten önceden yaşadığım bu durum hiç normal değil.
Ne? Neden niye öylesın? Anlamıyorsun da.
Yani ben çok korkuyordum köpeklerden.
O bir travma artık işte.
Bayağı kötü. Kanka ölüyordum, ölüyordum.
Hatırlıyor. Bir dakika, bir gün ne oldu biliyor musun? Çeşme'deydik seninle, hatırlıyor musun?
Hı hı.
<laughs> Otelden çıktık, dışarı gideceğiz, tamam mı? Gideceğimiz yerde Alaçatı çarşı. beş dakika yürüme mesafesi, çıktık, köpek geldi. Gidiyordum tamam mı? Bir baktım Yaren yok.
<laughs> Ben kaldım arkada bekliyorum. Feride dedi ki niye yürümüyorsun?
Kanka gelemem diyorum.
Diyorum ki bağırıyorum, köpeği görmüyor musun?
Köpek de şu kadar falan.
<laughs>
Hiçbir şey de yapmadı.
Ama kanka.
Şöyle yürüyor.
Ama yani beni sadece bu acıyı hissedenler anlar. Yaşayan anlar.
Evet o.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Feride'nin de YouTube kanalını açıklamadan bulabilirsiniz. Haftaya cuma görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz diyorum ben de. Yaren'le görüşürsünüz.
Evet.
Bay bay.